Kağıt, metal.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Menteşe Katı Atık Düzenli Depolama Tesisi ilkokul öğrencilerini ağırladı. Tesisi ziyaret eden öğrencilere çöplerin nasıl bertaraf edildiği detaylı olarak anlatıldı. Türdü yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu öğrencileri Menteşe Katı Atık Düzenli Depolama Tesisini ziyaret etti ve çöpün serüvenini Muğla Büyükşehir Belediyesi Çevre Mühendislerinden dinledi.
Dere ve Ula ilçelerimizin atıkları geliyor. Bütün çöpleri ilçe belediyeleri kamyonlarla taşıyıp buraya getiriyor.
Bizim, bizim sınıfın hemen hemen Elif öğretmenin sınıfının karşısında ne vardı? Cam. Cam vardı değil mi? Metal vardı, kağıt vardı. Girerseniz onu da öğrenirsiniz. Buraya bak, bir buraya bak.
Türdü yüzüncü Yıl Okulu'ndan gelen talep üzerine Muğla Büyükşehir Belediyesi Menteşe Katı Atık Düzenli Depolama Tesisi minik öğrencilerini ağırladı. yüz altmış öğrenci, Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nda görevli çevre mühendisleri eşliğinde tesiste gezdi. Birinci ve ikinci sınıfta eğitim gören yüz altmış öğrenciye oluşan çöplerin Menteşe Katı Atık Düzenli Depolama Tesisine getirilerek burada plastik, kağıt, poşet ve metal atıklarının mekanik ön işlem tesisinde nasıl ayrıştırıldığı anlatıldı. Daha sonra çocuklara geriye kalan atıkların lota kamyonlarla nasıl taşındığı, lot içerisinde depolanan atıkların çürümesi sonucunda oluşan metan gazının gaz balonuna alındığı yerinde gösterildi. Menteşe'de şehir merkezinden görülen büyük balonu hep merak ettiklerini söyleyen çocuklar, bu balonda metan gazının biriktiği ve çöpten evlerde kullandıkları elektriğin üretildiğini yerinde öğrendiler.